Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Amerika lanetullah! Amerika lanetullah!
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات ولا جوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
İslam ümmeti kan ağlıyor. Her tarafta kan ve gözyaşı. Mısır'da, Suriye'de, Arakan'da, Irak'ta, Afganistan'da, Tunus'ta, Filistin'de katledilen çocuklar, talan edilen yuvalar ve ümmet dağınık, paramparça. Günah yüzü görmemiş Müslüman yavrularımız, canlarımız kimyasallarla boğulurken aslında geleceğimiz de boğulmaya çalışılıyor.
Müslüman uyuma, şehidine sahip çık! Müslüman uyuma, şehidine sahip çık!
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Daha günah nedir bilmeyen bebelerin su yüzü hürmetine onları kahru perişan eyle ya Rabbi. Onların yapmakta oldukları desiseleri, tuzakları ve planları boşa çıkar ya Rabbi.